Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta İkizler Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize İkizler Burcu ile ilgili bu hafta hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızla eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İkinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Şövalyesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Özgüveninizin gücü sayesinde imkansız görünen her şeyi yapabilirsiniz. Hızlı ve acele etmeniz gereken bir dönem. Aksi takdirde bazı fırsatları kaçırabilirsiniz ki e, lütfen hareket ederken, aklınızdakileri gerçekleştirirken detaylara boğulmayın. Özellikle aşk hayatınızda ne yapmak istiyorsanız kesinlikle yapın ama detaylara boğulmayın. Detayların sizi yavaşlatmasına, e, yormasına sakın izin vermeyin arkadaşlar. E, yani nasıl diyeyim, ayrılmak mı istiyorsunuz? Gidin hemen ayrılın. Barışmak mı istiyorsunuz? Barışın. Evliliğinizde sorunlar var, düzeltmek mi istiyorsunuz? Gurur, kibir, ego, artık detayları bırakın. O haklı, bu haklı, bitti. Gidin yapın. Sizin için böyle bir dönem. Aksi takdirde olumsuz sonuçlara yol açabilirsiniz ve karşılaşabilirsiniz. Ve kendinize güvenmeniz sayesinde de, özgüveninizin gücü sayesinde de her şeyi başaracaksınız ki gördüğünüz gibi atımız şaha kalkmış, piramitler yani yükseliyoruz. Yükselme dönemine gireceğiz. Bu yüzden hızlı ve kendimize inanılmaz derecede güvenmemiz gerekiyor. Aynı zamanda ev almak, ev satmak, taşınmak ya da uzak bir yere gitmek, uzaktaki bir arkadaşınızın sizin yanınıza gelebilir. Bunları da müjdeliyor bu kartımız bize. Ama ne olursa olsun kendimize güvenelim, fırsatları kaçırmayalım.
Ay kartı, ay kartı da bize enerjik ve hızlı olmamızı söylüyor. Aynı zamanda bazı korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz. Bu korkularımızın kaynağına inip çözmemiz lazım. Özellikle e, çözmezsek bırakın yerinizde saymayı, gerileme dönemine gireceğiz. Bu yüzden arkadaşlar ne olursa olsun korkularımızla yüzleşelim. Aşk hayatınızdaki e, korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretlerinizin cevaplanmaması, cevaplarınızı bulamamanız. Bu yüzden aşk hayatınızda e, partnerinizle konuşun, korkularınızla, kendinizle yüzleşin arkadaşlar. İş hayatınızda da korkularınızın en büyük nedeni gelecek kaygısı, önünüzü görememeniz. Şöyle düşünün, elinizde bir e, el fenerini yerine e, yağ feneri var. Yani bulunduğunuz yeri aydınlatıyor. Siz ilerledikçe önünüzü görebilirsiniz. Siz korkup adım atmadığınız sürece ne önünüzü görebilirsiniz ne olduğunuz yerde kalabilirsiniz. Sizin için vakit kaybı ve gerilemeden başka hiçbir şey olmayacaktır. Yerinizde kalamazsınız diyorum çünkü zaman ilerliyor. Siz bu zamana karşı hep geride kalacaksınız. Lütfen bunu yapmayın. Kendinize, korkularınızla yüzleşin, kendinizle yüzleşin. Aşamayacağınız, yapamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Karşınızdaki insanla sorunlarınız varsa ya da aklınızdaki kişiyle e, korkularınızın en büyük nedeni e, birleşememek, ayrılmak ya da bunun gibi vesaire olaylarsa hiç korkmayın. Olaylar sizden kaynaklanmıyor, çevrenizdeki insanlardan kaynaklanıyor. E, manyek, karşınızdaki insanla manyetik bir çekiminiz var. E, birbirinize karşı hoşnut, çok güzel bir arkadaşlığınız var. E, bunu korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evlilik hayatınızda sorunlarınız var. Bunun nedeni kendinizden kaynaklanmıyor. Tamamen dış etkenlerden, evinize ve ilişkinize müdahale edilmesinden dolayı kaynaklanıyor. Kimseyi dinlemeyin arkadaşlar. Partnerinizle sorun mu var? Kim bu sorunu çıkartıyor? Kimin gazına geliyorsunuz? Kim aranızı bozuyor? Kim size laf taşıyor? Bunları bulun. Ee, bu aslan görünümlü çakalların kim olduğunu zaten az çok biliyorsunuzdur. Lütfen aranıza kimseyi sokmayın arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili de bir an önce harekete geçmeniz lazım. Çünkü size karşı olumsuz dolduruşlara getiriyorlar. Aksi takdirde üzülürsünüz, bunu da söyleyeyim. İş hayatınızda da gösterdiğiniz özgüven ve başarı sayesinde de size birebir fırsat verilecek üstleriniz tarafından. Tabii bu fırsat verilince de çevrenizdeki insanlar da destekçi gibi görünse de ayağınızı kaydırmak için her şeyi yapacaklar. Bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz ve çevrenize karşı da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenizdeki insanlardan korkun eğer bir şeyden korkacaksınız. Ama ne dedik? Korkularımızla yüzleşiyoruz. Gerekirse bu aslan görünümlü çakallarla da yüzleşin arkadaşlar.
Zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğiz. Kılıç sekizlisi bize direkt bunu söylüyor ama gördüğünüz gibi bu kılıçlara bağlanmışız. Bu sıkı sıkıya bir bağlanma değil. İstersek çabucak kurtuluruz ki bu zamanla aşılacak kısıtlama dönemi <clears throat> hızlı bir şekilde bitecek ve arkamızdaki şato, yani yükselme ve büyüme dönemine tekrar geri döneceğiz. Tabi aramızı bozmak isteyenleri e, ya da size zarar vermek isteyen dost görünümlü e, çakallar size bu zaman kaybını kaybettirebilir arkadaşlar. Özellikle ilişkilerinizde sorunlarınız varsa bu sorunları kendi kafanızda kurmanızdan ya da e, karşılıklı konuşma, sohbet, dertleşmeden kafanıza kurulan soh- e, olaylar, gözlerinizi açtığınızda aslında böyle bir şeyin olmadığını, e, her şeyin daha net ve berrak olduğunu göreceksiniz. Yani bir kutu var ortada. Bu kutunun içinde ne var diye düşünmektense, kara kara kendinizi yemektense açıp bakıyorsunuz arkadaşlar kutunun içinde ne var. Örneğimizi anladınız. Aşk hayatınız içinde de iş hayatınız içinde de bunu yapmak zorundasınız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açalım ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Ee, bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Özellikle İkizler Burcu arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Yengeç burcuysa partneriniz, korkularınız yersiz ve karşılıklı. Lütfen e, kendinizle ve e, partnerinizle yapacağınız sohbet olumlu olsun, yıkıcı değil, yapıcı olsun ve kazanan siz olun. Değnek Kraliçesi. Şöyle öncelikle şunu söyleyeyim. E, zaten kartlarımız peş peşe gelmiş. E, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz arkadaşlar. Lütfen özgüveniniz yerinde olsun. Kendinize güvenin. Manevi gücünüzü tekrar sağlayın.
Ee, bu döneminizde yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız hayattan o kadar zevk alır ve başarıya da bir o kadar çabuk ulaşırsınız. Kendinizdeki özellikleri başkasını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmalısınız. Ee, ve imkansız görünen ne varsa kendinize güvenmeniz sayesinde yapabilirsiniz. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bir tarafımız piramit, iki tarafımız hatta piramit, bir tarafımız uçurum ki görüyorsunuz suya düşüyoruz. Ee, lütfen arkadaşlar mücadelelerimizin evet elimizde tutmuşuz. Ayçiçeğimiz elimizde, karşılığını alacağız olumlu anlamda. Ama bu kara kediler, dost görünen düşmanlar bize e, çok büyük zarar vermekte. Lütfen gözlerimizi dört açalım. Kendimizle hareket etmemiz gerekiyor. Kendi doktorumuz kendimiz olmamız gerekiyor. Aşk hayatımız içinde, iş hayatımız içinde sadece ve sadece kendinizi dinleyin arkadaşlar. Başkalarının düşüncelerinizi kafanızda e, yankılanmasına izin vermeyin. Wow, dışarıda felaket yağmur yağıyor. Allah dışarıda kalanların yardımcısı olsun. Ah, ah. Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar var olan problemlerimiz var. Bu problemleri çözmek için biraz dinlenmeye, biraz e, geri çekilmeye, biraz iyileşmeye ihtiyacımız var. Aksi takdirde geri dön- gerileme dönemine gireriz. E, biraz yaralanmışız, biraz e, yıpranmışız. Bu yüzden hem fiziken hem ruhen dinlenmemiz gerekiyor. E, aksi takdirde sorunlarımızla devam edersek, özellikle korkmaya devam edersek ki en büyük sorunumuz bu. Korkularımızın yersiz olduğunu bile bile korkmak, daha büyük zararlar görürüz. Bu yüzden duruyoruz, nefes alıyoruz, geniş bakış açısıyla sorunlarımıza, çevremize, çevremizdeki insanlara bakıyoruz ve sorunlarımızı tek tek çözmeye başlıyoruz. Tek tek yüzleşmeye başlıyoruz. <clears throat> Ama sorunlarınızın üzerine korkarak bile bile giderseniz kaybeden siz olursunuz. Tılsım dörtlüsü en sevdiğimiz kartlardan bir tanesidir. Niye? Çünkü maddi anlamda inanılmaz derecede refaha ereceğimiz bir dönem olacak. Hatta kazanmak e, yetmeyecek, daha fazlasını isteyeceğiz arkadaşlar. Ama bu da sizi biraz yıpratacak.
Ee, olsun, sonuçta para kazanacağız diyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafamızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında tılsımlar, paralarımız var. Ee, hiç merak etmeyin, maddi anlamda bütün sorunlarınızı aşacaksınız. Arkamızda da yükselen bir şehir var. Bu da konum olarak aşk hayatınızda, iş hayatınızda yükseleceğinizi temsil ediyor. Ama kucağınızda tuttuğunuz gibi çok sabit fikirlisiniz. Ee, sıkı sıkı tuttuğunuz tılsım gibi çok sabit fikirlisiniz. Daha ılımlı olmanız gerekiyor. Özellikle evli çiftler arkadaşlar. Lütfen partnerinizde sadece bunu istiyorum, bu olsun diyorsa biraz ılımlı olun, biraz anlayış gösterin ya da siz bunu yapıyorsanız sadece benim dediğim dedik olsun diyorsanız biraz daha ılımlı olun. Kazanan siz olun. Gerçekten sizin için çok önemli. Özellikle çevrenizdeki insanlar sizin kötülüğünüzü istiyor. Biraz ılımlı olmanız partnerinize karşı, eşinize karşı, dostunuza karşı, dostunuzdan kartım, kastım yakın arkadaşlarınıza karşı daha karlı bir dönem olur sizin için. Hem maddi hem manevi kazanmış olursunuz. Mahkeme kartımız gerçekten sevdiğimiz kartlardandır. Çünkü özellikle iş hayatında yeni bir işe başlayacağınızı, istifa ile gelebilecek özellikle yeni bir işe başlayacağınızı ya da kendi işiniz içinde yükselme, terfi alma, bölüm değiştirme, kıdem alma, bunların müjdesini veriyor bize. Ki şunu sakın unutmayın, deneyimleriniz size yol gösterecektir ve size çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları aşarken de çok dikkatli olmalısınız. Atacağınız adımlara çok dikkatli etmelisiniz. Çünkü e, tamamen e, nasıl diyeyim, sonuç odaklı adımlarınız olmalı. Yani e, atacağınız adımlar, kat edeceğiniz yol, yapacaklarınız, sergileyeceğiniz fırsatlara karşı e, davranışlarınız sizi başarıya taşıyacaktır. Bunlar sizin için olumsuz değil, olumlu adımlar olmalı ve olacaktır da hiç merak etmeyin. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda tabut misali yeniden canlanacaksınız. Bu yüzden hayatın tadını sonuna kadar çıkartmanızı öneririm. Mahkeme işleriniz varsa olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşmeye başlayacaksınız. Bazılarımız için özellikle aşk hayatında ayrılık, bazılarımız için evlilik, bazıları için söz nişan anlamına gelen kartımız ne olursa olsun adımlarınızı doğru attığınız takdirde sonucun her zaman size olumlu yansıyacağını gösteriyor arkadaşlar. Yeter ki gözlerimizi açalım. Ee, özellikle iş hayatınızda çalışmıyorsanız da yeni bir iş teklifiyle karşı karşıya geleceksiniz.
İş hayatınızda bütün sorunların üzerinden hızlıca geleceksiniz arkadaşlar. Ama bir duraklama dönemine gireceksiniz. Kılıç sekizlisi çıktığı için söylüyorum özellikle bunu ki mahkeme kartı da bunun altını çiziyor. Bu duraklama dönemini yay ve ok gibi düşünün. Hani çok iyi gidiyorduk ya niye durduk dediğiniz anda bilin ki daha ileriye gitmek için bir gerilmeniz gerekiyor. O yay ok misali düşünün. Sakın ama sakın çalışmalarınızdan vazgeçmeyin, projelerinizden vazgeçmeyin, hırsınızdan vazgeçmeyin. E, yapmanız gereken daha hızlı, daha ileriye gitmek için biraz gerilemek olacaktır. Bunu da sakın unutmayın. Aşk hayatınız için de bu geçerli arkadaşlar. Her ne kadar partnerinizle ilgili olumsuz şeyler düşünseniz de kafanızda olduğunu anlayınca, gerçeklerin böyle olmadığını anlayınca koşa koşa gideceksiniz. Sevginiz iki kat artacak ee, İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Instagram hesabından takip edebilirsiniz beni. E, kafanıza takılan, aklınızda ya da yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.